Evet arkadaşlar, biraz geciktim, kusuruma bakmayın. Şu an beni duyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sesimi alabiliyor musunuz? Nebahat duyuyor. Fatma, Okan, Şeyda ve Zehra ve Sevde hızlı gitti, göremedim isimleri. Duyuyorsunuz ve görüyorsunuz, süper. O zaman başlayalım. Nerede kaldığımıza bakalım ve oradan kaldığımız yerden devam edelim ve kesin hesap kanun teklifini çok iyi anladığımızı düşünüyorum. Ben yanılmıyorum değil mi? Anladık galiba onu. Ve nerede kaldık? Sıkıntı yok orada. Süpersiniz. Ve genel uygunluk bildiriminde kaldık. Şimdi genel uygunluk bildirimini aslında bakın şimdi bana odaklısınız. Biz şu tabloyu şöyle biraz küçülteyim bunu. Şu tabloyu, şunu birazdan çizmeyi öğreneceğiz. Bunu biz nasıl çizdiğimizi, bu tabloyu nasıl ulaştığımızı ben size anlatacağım. Bu tabloyu oluşturmak benim yaklaşık 3-4 saatimi aldı. Burada bu tabloyu öğrenirsek ne yapmış oluyoruz biliyor musunuz? Şu yazıları öğrenmiş oluyoruz. Şu yazıları öğrenmiş oluyoruz ve şurada yazılanları öğrenmiş oluyoruz. Bakın bu tabloyla bu yazıları, bu tabloyla bu yazıları ve şu yazıları öğrenmiş oluyoruz. Hadi gelin şimdi birlikte biz bu tabloyu çizelim. Yavaş yavaş çizelim. Adım adım çizelim ve nasıl o tabloya ulaştığımıza birlikte bakalım. Şimdi burada herkes bana odaklı. Takıldığınız yerde zaten sorabiliyorsunuz. Sorun lütfen zaten. Şimdi burada kim var? Burada hemen ben bir kalemin rengini değiştireyim ya da böyle kalsın. Burada mahalli idareler olsun. Şimdi mahalli idareler. Mahalli idarelerin kim olduğunu biliyorsunuz. Mahalli idareler, belediyeler, il özel idareleri, köyler. Şimdi mahalli idareler ne yapar? Yıl içerisinde bir faaliyette bulunur ve bulundukları faaliyetle ilgili bir rapor hazırlarlar. Mesela şu anda bulunduğunuz belediye, Antalya Belediyesi, Bolu Belediyesi, Ankara Belediyesi, Trabzon Belediyesi, İzmir Belediyesi. Yani bütün mahalli idareler yıl içerisinde ne yapıyorsa yaptıkları faaliyetlerle ilgili bir faaliyet raporu hazırlar. Ve hazırladıkları bu faaliyet raporunun bir örneğini, bakın yazayım hatta buraya. Buna diyeceğiz ki biz idare faaliyet raporu diyeceğiz. Ve bu mahalli idareler hazırladıkları faaliyet raporlarının bir örneğini çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gönderir. Bakın böyle yazayım ben bunu uzun uzun. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Bakın çıkış noktam neresi? Mahalli idareler. Mahalli, bakın tablomuzda da orada çıkış noktası hemen göstereyim size. Nerede? Mahalli idareler. Nereye gitti? Çevre Şehircilik Bakanlığı. Bu tabloyu yavaş yavaş böyle oluşturacağız. Evde siz bunu iki kez çizdiğinizde buradan gelecek hiçbir soruyu kaçıramayacaksınız. Mahalli idareler idare faaliyet raporunu hazırladı. Bir örneğini Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gönderdi. Burada da kim var biliyor musunuz arkadaşlar? Burada SAYIŞTAY var. SAYIŞTAY baba bir kurum. SAYIŞTAY, bu arada mahalli idareler hazırlamış oldukları bu idare, faaliyet, idare, faaliyet raporunun bir örneğini de Sayıştay'a gönderdi. O zaman toparlıyorum cümlemi. Mahalli idareler yıl içerisinde ne gibi faaliyetler yapmış ise yaptıkları faaliyetlerle ilgili bir rapor hazırladılar ve hazırladıkları bu raporları bir örneğini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na, bir örneğini de Sayıştay'a gönderdiler. Top mahalli idarelerden çıktı. Top nerede? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Top burada kalsın abi. Tamam, burada kalsın bu top. Şimdi devam ediyorum. Burada kimler var biliyor musunuz? Burada merkezi, pardon, bu ne oldu? Bu gidip geliyor ekran. Burada merkezi yönetim teşkilatı var. Çok özür dilerim. Pardon. Evet, burada merkezi yönetim teşkilatı var. Ve burada SGK var. Sosyal Güvenlik Kurumları var. Şimdi Merkezi Yönetim Teşkilatı 3 kurumdan oluşuyor biliyorsunuz. Genel bütçeli idareler, özel bütçeli idareler ve düzenleyici denetleyici kurumlar. Bir de sosyal güvenlik kurumları ayrı bir bütçe ya. Bunlar da yıl içerisinde bir faaliyette bulunuyor ve bu bulundukları faaliyetlerin raporlarını şurada Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı bu faaliyet raporlarının bir örneğini Merkezi Yönetim Teşkilatı Cumhurbaşkanlığına ve SGK Merkezi Yönetim Teşkilatı bir örneğini de Sayıştay'a gönderiyor. Ne gönderiyorlar? Yine aynı şeyi. İdare, faaliyet raporu gönderiyorlar. Bir örneği Sayıştay'a gidiyor bu idare faaliyet raporlarının, bir örneği de Cumhurbaşkanlığına gidiyor. Peki idare faaliyet raporu dedik yine. Şimdi bakın bu adım adım gidiyorum. Hiç umurumda değil zaman. Mali idareler yıl içerisinde yapmış oldukları faaliyetlerle ilgili idare faaliyet raporunu hazırlıyor. Bir örneğini Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gönderiyor. Bir örneğini de Sayıştay'a gönderiyor dedik.
Aynı şekilde Merkezi Yönetim Teşkilatı ve SGK yapmış oldukları faaliyetlerle ilgili raporların bir örneğini Cumhurbaşkanı'na, bir örneğini de Sayıştay'a gönderiyor. Şimdi TOP Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda, TOP Cumhurbaşkanlığı'nda. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, işte dediğim gibi işte atıyorum İzmir Belediyesi'nden, Ankara Belediyesi'nden, Kayseri Belediyesi'nden, Antalya Belediyesi'nden, işte atıyorum Bolu Belediyesi'nden, Trabzon Belediyesi'nden, Isparta Belediyesi'nden bütün faaliyet raporlarını aldığı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu faaliyet raporlarını birleştiriyor, bir araya getiriyor ve bunlara mahalli idareler genel faaliyet raporu diyor. Bak, bütün mahalli idarelerden gelen faaliyet raporlarını Çevre Şehircilik Bakanlığı birleştiriyor. Mahalli idareler genel faaliyet raporu deniyor buna. Ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Cumhurbaşkanı'na bağlı ve doğal olarak bir örneğini bu mahalli idareler genel faaliyet raporunun bir örneğini Cumhurbaşkanı'na, bir örneğini Sayıştay'a gönderiyor. Bir de burada ne var biliyor musunuz? Kamuoyu var. Yani biz varız. Kamuoyu. İşte bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu mahalli idareler genel faaliyet raporunun bir örneğini de kamuoyuna açıklıyor. Hemen yazıyorum şimdi buraya. Ne diyorduk bu rapora? Mahalli idareler genel faaliyet raporu diyorduk. Ya da mahalli idareler genel faaliyet raporu diyorduk. Ya da mahalli idareler genel faaliyet raporu diyorduk. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan da gitti top. Nereye? Bir örneği Cumhurbaşkanı'na gitti. Bir örneği kamuoyuna açıklandı, bir örneği Sayıştay'a gitti. Arkadaşlar bu ilerlemeyi anlıyoruz. Sıkıntı yok değil mi burada şu anda? Yani ben anlatabiliyorum. Siz anlıyorsunuz tabii ki. Ben anlatabiliyorum değil mi? Tamam, harika. Sonra abi geliyorum nereye biliyor musunuz? Geliyorum Cumhurbaşkanı'na. Şimdi bakın burada Cumhurbaşkanı var ve Cumhurbaşkanı'nın elinde ne var biliyor musunuz? Bu buradan gelen idare faaliyet raporları var. Bir de şuradan gelen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen mahalli idareler genel faaliyet raporu var. Mahalli idareler genel faaliyet raporu. Bunların ikisini bir araya getiriyor Cumhurbaşkanı. Ve buna ne ad veriyor biliyor musunuz? Genel faaliyet raporu diyor. Yani genel faaliyet raporu, idari faaliyet raporu ve mahalli idareler genel faaliyet raporundan oluşuyor. Peki ne yapacak bu genel faaliyet raporunu Cumhurbaşkanı? Bir örneğini, pardon özür dilerim yanlış oldu. Cumhurbaşkanı bu faaliyet raporunun bir örneğini Sayıştay'a gönderecek, bir örneğini de kamuoyuna açıklayacak. Yani genel faaliyet raporu, genel faaliyet raporu diyeceğiz. Cumhurbaşkanlığının göndermiş olduğu raporda.
Aman Allah'ım. Dikkat ederseniz bütün her şey nerede toplandı artık? Sayıştay'da toplandı. SAYIŞTAY kim? SAYIŞTAY, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına çalışan bir organ. Ve burada karşısında kim var abi? Burada tepede Türkiye Büyük Millet Meclisi var. TBMM var. SAYIŞTAY topladığı bütün raporları ne yapacak abi? Topladığı raporların hepsini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderecek. Elinde ne var Sayıştay'ın? Sayıştay'ın elinde idare faaliyet raporları var. Sayıştay'ın elinde mahalli idareler genel faaliyet raporu var. Mahalli idareler genel faaliyet raporu var. Sayıştay'ın elinde Cumhurbaşkanı'ndan gelen genel faaliyet raporu var. Genel faaliyet raporu. SAYIŞTAY bunların hepsini birleştiriyor ve buna ne diyor biliyor musunuz? Genel uygunluk bildirimi diyor. Ve Cumhurbaşkanı, pardon SAYIŞTAY bu genel uygunluk bildirimini götürüyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuyor abi. Ve bu SAYIŞTAY denetimi oluyor. Yani Sayıştay'ın genel uygunluk bildirimini toparlaması ve onu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunması genel uygunluk bildirimidir. Buraya kadar sorusu olan var mı? Var mı sorusu olan? Ne güzel. Hiç yok. Harikasınız. Çok güzel, çok güzelsiniz. Peki, alıyorum baştan. Mahalli idareler yıl içerisinde yapmış oldukları faaliyetlerle ilgili idare faaliyet. Teşekkür ediyorum Yıldız'cığım, çok sağ ol. Güzel dinlediniz. Hayır, benimle alakalı değildir o. Mahalli idareler ne yaptı abi? Genel faaliyet idare faaliyet raporu hazırladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na verdi. Bir örneğini de Sayıştay'a gönderdi. Merkezi Yönetim Teşkilatı ve SGK idare faaliyet raporu hazırladı. Bir örneğini Sayıştay'a verdi. Bir örneğini Cumhurbaşkanlığına gönderdi. Sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı mahalli idarelerden gelen idare faaliyet raporlarını bir araya topladı ve bir örneğini Cumhurbaşkanı'na mahalli idareler genel faaliyet raporu olarak sundu. Bir örneğini Sayıştay'a sundu ve bir örneğini kamuoyuna açıkladı. Ve artık top nerede? Sayıştay'da, Cumhurbaşkanlığı'nda. Cumhurbaşkanı kendine gelen idare faaliyet raporu ile mahalli idareler genel faaliyet raporunu bir araya getirdi ve onun ismine genel faaliyet raporu dendi ve bir örneğini Sayıştay'a verdi, bir örneğini kamuoyuna açıklandı. Geçen sene sınav sorusu şuydu. Genel faaliyet raporunu Sayıştay'a kim sunar? Soru buydu. Genel faaliyet raporunu SAYIŞTAY'a kim sunar? Cumhurbaşkanı.
Sonra SAYIŞTAY elindeki idare faaliyet raporlarını, mahalli idareler genel faaliyet raporunu, genel faaliyet raporunu topladı, bir araya getirdi ve adına genel uygunluk bildirimi dedi abi. Bunun adı genel uygunluk bildirimi. Ve SAYIŞTAY bu genel uygunluk bildirimini kime veriyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veriyor. Aklınıza bir soru gelmiş olması lazım. Ne zaman veriyor? Ne zaman veriyor? Ne zaman veriyor biliyor musunuz? Söyleyeyim ben şimdi size onu. Söylüyorum. Onu şu an veriyor, şu zaman veriyor. Söylüyorum. Şuraya yazıyorum. Notlarınızda hepsi var. Genel uygunluk bildirimi SAYIŞTAY tarafından TBMM'ye kesin hesap kanun teklifi meclise verildikten sonra en geç 75 gün içinde verilir. Aman Allah'ım, nasıl yani? Bakın şimdi cümleyi okuyorum. Cümle şu. Genel uygunluk bildirimi SAYIŞTAY tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne az önce gördüğümüz kesin hesap kanun teklifi meclise verildikten sonra, kesin hesap kanun teklifi ne zaman veriliyordu meclise Cumhurbaşkanı tarafından? Hangi ayın sonuna kadar veriliyordu hatırlayın. Az önce gördük ya. Hangi ayın sonuna kadar? Haziran sonuna kadar. Harika. Haziran sonuna kadar veriliyordu. Haziran ayı sonundan itibaren en geç 75 gün, kaç ay yapar bu? 75 gün yaklaşık 2,5 ay yapar değil mi? 30, 60, 15 daha 2,5 ay aynen öyle. Sayıyorum abi Haziran'dan sonra 2,5 ay. Temmuz, Ağustos, Eylül 15. Aman Allah'ım, bir aydınlanma yaşıyorum ben şu anda. Eylül 15 bütçe çağrısının başladığı, bütçe çağrısının yapıldığı tarih değil mi? Yani bir sonraki yılın bütçesi hazırlanmadan zaten kesin hesap kanun teklifi, bir sonraki yılın bütçesi hazırlanmadan zaten genel uygunluk bildirimi nerede? Mecliste. Komisyonda, bütçe komisyonunda bir sonraki yılın bütçesi görüşülürken kesin hesap kanun teklifi ve genel uygunluk bildirimi de görüşülmüyor mu? Bir sonraki yılın bütçesi görüşülürken genel kurulda yine aynı şekilde kesin hesap kanun teklifi ve genel uygunluk bildirimi görüşülmüyor mu? Abi aydınlanma yaşadım ben şu anda. Her şey birlikte görüşülüp mecliste birlikte oylanıyor. Ve bakın notlara şimdi.
Zaten tablo burada var. Bunu evde iki kez çizdiniz mi olacak? Bakın burada az önce bahsettiğim her şey var. Mali idare cihazına idari faaliyet raporunun bak. Bakın. İdari faaliyet raporunu kamuoyuna açıklıyor. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri ve sosyal güvenlik kurumları idari faaliyet raporunun bir örneğini Sayıştay'a Cumhurbaşkanı. Raporun bir örneği Sayıştay'a Cumhurbaşkanlığına gönderir. Abi niye bu düz yazıyla uğraşayım ki? Ben niye uğraşayım ki? Çünkü burada tablo var. Bu tabloyu bir kere iki kere çizin abi ve zaten burada söylediğim şey var. Tabii ki açarım Muharrem'cim. Hemen açıyorum. Çizdiğim sayfayı hemen açıyorum. Bence oldu ya bu. Yalnız bence oldu. Sizce de olmuştur umarım, değil mi? Harikasınız. Harikasınız. Süpersiniz. Çok iyi oldu. Oh ne güzel. Süper oldu. Oh harika. Yaşasın o zaman. Rakipleriniz çatlasın. Tamam. Çatlamasın tabii ki. O zaman devlet bütçesinin en son konusu, en son konusu. Neresi abi?